Ve Fenerbahçe'den Galatasaray'a yerli çalımı geliyor. Yönetim Süper Lig'in iki yıldızını da bitiriyor. Yerli oyuncu rotasyonunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'de ara transfer dönemi öncesinde hareketlilik başladı. Kadrosuna yerli takviyesi yapmak isteyen Sarı lacivertli yönetim Süper Lig'in en formda iki yıldızı içinde kesenin ağzını açtı. Kimler mi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve lider Galatasaray'ın sekiz puan gerisinde ikinci sırada yer alan Mourinho'yla şampiyonluk isteyen Fenerbahçe'de yönetim eğer kupa istiyorsa kadrosunu güçlendirmek zorunda. Sarı lacivertliler kısa süre içinde Talisca transferini resmileştirmeyi hedeflerken savunma hattına da önemli takviye yapacak. Öte yandan Fenerbahçe yönetimi yerli oyuncu havuzunu da kuvvetlendirmeyi istiyor. Ali Koç ve kurmayları Galatasaray'ın da sarı kırmızılı formayı giydirmek istediği Berke Özer ve Ahmet Kutucu için harekete geçti. Doğru isimler. Sarı lacivertliler patron Mourinho'nun da onayıyla iki milli futbolcu için Eyüpspor'la transfer pazarlıklarına hemen başladı. İş ciddiye bindi. Sezonun ilk yarısına damga vuran Ahmet Kutucu ve Berke Özer'i transfer ederek yerli kalitesini arttırmak isteyen Fenerbahçe yönetimi bir yandan da her iki futbolcuyla da ilgisi bulunan Galatasaray'a transfer çalımı atma isteğinde. Fenerbahçe'nin iki bin on dokuz yazında Altınordu'dan transfer ettiği yirmi dört yaşındaki kaleci yeniden sarı lacivertli formayı giymeye sıcak bakarken kulübüyle temasların devam ettiği kaydedildi. Toplam yirmi maçta Fenerbahçe kalesini koruyan Berke Özer altı maçta kalesini gole kapatmayı başarmıştı. Kanarya, Ahmet Kutucu için yedi milyon euro bonservis bedeli isteyen Eyüpspor'u takas artı bir miktar para karşılığında ikna etmeyi planlıyor. Hücumda her bölgede oynayabilen, sürpriz goller atabilen yirmi dört yaşındaki futbolcu Mourinho'nun da büyük beğenisini kazandı. İki kulüp arasında pazarlıklar sürerken Sarı lacivertlilerin her iki futbolcuya da imza attırmaya yakın olduğu belirtildi. Umarız bu iki isim de Fenerbahçe formasını bir an önce giyer.